Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yirmi bir Şubat tarihini Dünya Ana Dili Günü ilan etti. İlk kez iki bin yılında dünya çapında kültürel çeşitliliği ve çok dilliliği desteklemek amacıyla Dünya Ana Dili Günü kutlanmaya başlandı.
Hê em nav zikê diya xwe de ne wan dengan dibihîzin. Bi wan dengan me hestê me bi wan dengan çêdibe. Em bi wan dengan hêrs dibin, çêr dikin, bi wan dengan ditirsin, bi wan denga kesayetiya me rûdine. Ji wî bûnê ji bo kesan gelek girîng e zimanê dayikê.
yirmi bir Şubat Ana Dili Günü'nün Kürtler içinse anlamı çok büyük. Zira Türkiye'de milyonlarca Kürt'ün ana dili olan Kürtçe hala birçok engelle karşı karşıya.
Nêzîkatiya bi demokratîk, bi însanî, bi vicdanî heba perwerdeyê bi zimanê dayikê divê anha li vê welatê divê qedexe nebûya.
Ünlü Avusturyalı düşünür Ludwig Wittgenstein dilin önemine ilişkin "Dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır" ifadesini kullanır. Etnik ve ulus düzeyinde toplulukların bütün ilişki ve etkinliklerinde kullandıkları ve anlaştıkları dil o topluluğun ana dilidir. Ve ana dilinde konuşma hakkı yaşamsal bir haktır. Yine doğal bir hak olan ana dili hakkı, dilin günlük yaşamda kullanılması, ana dilinde eğitim ve kamusal hizmet alınmasını da kapsamaktadır. Türkiye'nin dil politikasına bakıldığında ise bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın eğitim ve öğrenim hakkı ve ödevi kenar başlıklı kırk ikinci maddesinin son fıkrası, Türkçeden başka hiçbir dil eğitim ve öğretim kurumlarında Türk vatandaşlarına ana dilleri olarak okutulamaz ve öğretilemez demek suretiyle çok dilli bir coğrafyada ana dilinde eğitim hakkını yasaklamaktadır. Tek dilliliği esas alan bu hükme karşı başta Kürtler olmak üzere farklı halklar ana dilde eğitim başta olmak üzere kamusal alanda ana diliyle hizmet almak istiyor.
Bi zimanê xwe fikr û ramanê xwe ragihînin temaşevanên xwe. Bi rêya lîstikên xwe, bi rêya stranên xwe û bi rêya hemû jiyanê.
UNESCO'nun tehlike altındaki Dünya Dilleri Atlası'na göre Türkiye'de on sekiz dil veya lehçe yer alıyor. Buna göre tehlike altında olan diller Kapadokya Yunancası, GAGAVUZCA, ZAZACA, HERTEVİNCE, HEMŞİNCE, LADİNO, LAZCA, ABHAZCA, ABAZACA, ADIGECE, KABARDEY ŞİVESİ, Mlahso Batı Süryanice, Pontus Yunancası, Romanca, Süryanice, Turoyo, Ubıhça, Ermenice olarak sıralanıyor. Kürtçenin Kırmançki, Zazaki lehçesi de yok olma tehlikesi altındaki diller arasında. Ana dili konusunda Kürtçe'ye ayrı bir parantez açmak gerekiyor.
Genel anlamda uzun yıllardır Kürtçe'ye yönelik yasaklamalar ve baskılara rağmen bu dil yok olmasa dahi ana dilinde eğitimin ve resmi statüsünün olmaması nedeniyle risk altında olduğu dil bilimcilerce sık sık dile getiriliyor. Neredeyse politik bir çerçeveye yerleştirilen Kürtçe dili için bir yandan statü kazanması ve eğitim dili olması yönünde mücadele sürerken bir yandan da meclis tutanaklarına halen bilinmeyen yani X dil olarak geçiriliyor. Öyle ki geçtiğimiz sene yirmi bir Şubat Dünya Anadili Günü'nü mecliste kutlamak isteyen DEM Parti Mardin Milletvekili Beritan Güneş'in mikrofondan sesi alınmış.
Merhaba yedi kıta, yedi iklim. Merhaba dünyanın tüm halkları ve ana dilleri. Silav ji hemû gelan û hemû zimanan re. Roja yazımı tamamlamak istiyorum müsaadenizle.
Ya Türkçe, Türkçe hitap ederseniz sevinirim.
Ben dünya halklarının dilinde Kürtçe kutlayacağım.
Güneş konuşmasına Türkçe devam ederek çok dilliliği savunmaya devam edeceklerini ifade etmişti.
Bu çok iyi bilinsin ki ne Kürtçe konuşmaktan, ne Kürtçeyi savunmaktan, ne diğer dillerin özgürlüklerini savunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Bijî her bijî berxwedana ziman.
Kürt Dil Haklarını İzleme ve Raporlama Platformu Kurdish Monitoring, Türkiye'de Kürt dili ve kültürüne yönelik iki bin yirmi dört yılı ihlallerini belgeleyen kapsamlı bir rapor yayımladı. Raporda kamusal alan, kültür, sanat, medya ve hapishanelerde toplam yüz dokuz ihlal vakasının tespit edildiği belirtildi. Kürtçe'ye yönelik en fazla ihlalin yaşandığı kamusal alanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kürtçe konuşmaya yönelik yasaklar, bazı belediyelerde Kürtçe tabelaların kaldırılması, düğünlerde Kürtçe müzik ve halayın yasaklanması, hastanelerde Kürtçe tercüman taleplerinin reddedilmesi, eğitim ve sağlık alanlarında Kürtçe konuşan bireylere yönelik ayrımcılık gibi olaylar yer aldı. Yine bu ihlaller arasında kültür ve sanatta yaygın kısıtlama ve sansür tespit edildiği, kültür ve sanat alanında Kürtçe tiyatro ve müzik etkinliklerine yönelik engellemeler yer aldı. İhlallerin bir diğer sahası da cezaevleri olarak tespit edildi. Mahkumların ana dilinde iletişim kurmalarının engellendiği belirtildi. Öte yandan raporda Kürtçe'ye yönelik medya alanında da ihlaller yer aldı. Kürtçe yayın yapan basın organlarına erişim engelleri ve sosyal medyada Kürtçe içeriklerin sansürlenmesi öne çıkan konular arasında. Tüm bunlarla birlikte Türkiye'de Kürt sorunu içerisinde önemli bir yer tutan dil sorunu kimilerine göre ana sorunlardan biri olarak kabul görüyor.
UNESCO'nun bin dokuz yüz ellilerde gerçekleştirdiği Yerel Dillerin Eğitimde Kullanılması başlıklı çok hacimli bir çalışması da şu değerlendirmeye yer verdi. Çocuğun eğitimi için en uygun aracın onun ana dili olduğu tartışma götürmez bir gerçektir. Psikolojik olarak ana dili kendini ifade etme ve anlamada çocuğun zihninde otomatik olarak işleyen anlamlı semboller sistemidir. Eğitim açısından çocuk ana diliyle aşina olmadığı bir başka dilsel aracı oranla daha hızlı öğrenir. Yine ana dilin pedagojik etkilerine ilişkin yaygın söyleme göre okul çağına gelinceye kadar çocuklar ana diliyle nesneler ve kişiler hakkında bağlantı kurmaya ve bilgi üretmeye başlar. Bu şekilde duygu ve düşünce kapasitelerini genişletir, bağlantı kurduğu nesne ve kişilere ilişkin kendilerince ve kendileri için bir bilgi dağarcığı oluşturur. Bu yolla oluşan iç dil, çocukların okula başladıklarında hiç bilmedikleri bir dille karşı karşıya kalmaları halinde yitirilir, içsel diyalogları sona erer ve çöküntü yaşarlar.
Ez li gundekî mamostetiyê dikim. Zarok tê wexta tê pola yekemîn, sinifa yekemîn ez rasterast dikarim psikolojiya wî çê bikim. Zarok çünkü heya vê heya mesela şeş salî hemû cîhan, hemû dinya bi zimanê xwe fêm kiriye. Hemû em bêjin her tişt di mêjiyê wî de, di hişê wî de bi zimanê wî hatiye roniştin. Lê dûra zimanekî din tê ev ji bo vê zarokê a rastî travmayek çêdibe. Zarok ne ku xwendin û nivisandin nikare axaftina wî fêm bike. Vê alî de zarok psikolojiya neyînî li ser wî çêdibe û çend diçe ji em bêjin pêvajoyê perwerdehiyê re dûr dikeve.
UNESCO'nun Herkes İçin Eğitim Programı çerçevesinde yayınladığı iki bin on raporunda eğitim sistemi içinde çocukların marjinalize olmasına yol açan nedenlerden biri olarak ana dilinde eğitim görmemeleri tespiti öne çıkıyor. Türkiye'de de Türkçe dışında ana dilinde eğitim kapsamında bir müfredat yok. Ancak Türkçe dışındaki bazı diller iki bin on iki yılında çıkarılan Seçmeli Dersler Genelgesi kapsamında beşinci sınıftan itibaren seçmeli ders olarak okutulabiliyor. Bir ana dilinin seçmeli ders olarak verilmesi ise hala tartışılan konulardan.
Xwendekar bixwaze dersa Kurdî hilbijêre çi astengî derdikevin pêşiya wan? Sê kom, sê grup.
Ê dersên hilbijartî hene. Divê xwendekar ji van her sê koma dersekî hilbijêre. Komekî dersên dînî ne, komekî dersên çandî, spor û her wekî din, komekî jî dersên zanistî, mînak matematîk, dersên matematîk, dersên zanist, fen, dersên girîng ku ji bo em bêjin berjewendiya zaroka a aliyê akademîk ve girîng in heye. Kurdî jî nav vê komê de ye. Anha xwendekar çawa dimînin, du ders divê dînî û çandî hilbijêrin, dersekî dimîne ew jî Kurdî nav bîst dersan de dersên herî girîng de cih digire. Anha ev îhtimal neba jî, yanî ji bo tu gelî zimanê vê gelî nabe ê hilbijartinê, nabe em bêjin mesele hilbijartinê. Ev mafekî rewa, mafekî bingehîn e. Yanî kes ev aliyekî din jî em bêjin heqaret e. Dersên hilbijartî dixwazin wisa bidin ber gel ku ew daxwaza perwerdehê bi zimanê dayikê wisa pêşiya wî bigirin, astengî jê derxin. Anha bipirsî wê bêjin çima qey dersa dersên hilbijartî hene, lê mesele bi dersên hilbijartî teqez çareser nabe.
Kürtçeye yönelik sorunlar ele alındığında ana dilinde sağlık hakkı da yine yanıt bulamayan bir sorun olarak varlığını sürdürüyor.
Kesî ku bi zimanê xwe here nexweşxanê bi bijîşk naxive bi zimanê xwe. Em ewha bibêjin, em latînî navnetewî de dibêjin anamnez, em dibên çîroka nexweşiyê. Ji bo ku meriv ji nexweşînkî fehm ke, meriv çîroka nexweş û çîroka nexweşiyê bigire. Kes ku bijîşk Kurdî nizane vê çawa bigire, ew ê nexweş were çîrok nestîne. Bi wergerî tenduristî nabe. Bi wergerî derûnî, nexweşînê derûnî hişê mirov girêdayiye ziman e. Ev ya zanyarî wisa ye, zanistî wisa ne yanî. Hinek nexweşînê wisa sivik, hinek nexweşînê sivik dibe ku meriv bi wergerî alîkarî bibe. Lê em bibêjin nexweşînê derûnî, em bibêjin nexweşînê kronîk yani nexweşînê kev bi wergerî jî kêmasî ye.
Sağlıkçılar ana dilinde sağlık hakkına erişim için yetkililere sık sık çağrı yapsa da halen somut adımlar atılmış değil. Diyarbakır Tabip Odası ana dilinde sağlık hakkına erişim için iki bin on yılında ana dili farklı olan doktorlar için Kürtçe, Türkçe Anamnez kitabı yayınladı.
Günümüzde Kürtçe'ye yönelik kimi engellemeler devam etse de sivil toplum, sanat, edebiyat, medya gibi alanlarda bir o kadar dil bilincini yükseltmek ve Kürtçe'ye yönelik baskı politikalarına karşı mücadele etmek için çalışmalar sürdürülüyor.
Têkoşîna me dualî ye. Yani hem em fikrê xwe, ramanên xwe û derd û kulên xwe yên netewî dixwazin bi rêya hunera xwe bigihînin temaşevanên xwe, lê ya herî girîng ya duyemîn jî vê yekê bi zimanê xwe yê dayikê re em bigihînin temaşevanan. Hafizayeke kolektîf heye. Yani bi hezaran salan berê kesên pêşiya me hatine, bi vê zimanê şa bûne, bi vê zimanê xemgîn bûne, bi vê zimanê xebatê xwe meşandine û bi wî zanîstiya xwe û çanda xwe heya îro ragihandine. Ku em îro vê çanda xwe xwedî dernekevin, vê zimanê xwe xwedî dernekevin, wê demê em ê ji kokê xwe qut bibin. Mirov eger ku ji rastiya xwe, ji, ji kokê xwe, ji hafizaya xwe ya kolektîf, ji çanda xwe qut be, ji xwe wateya wî ya jiyanê jî di wê manê de zayîf dibe. Dayikên me hê jî Kurdî hînê me dikin, em Kurdî hînê zarokê xwe dikin. Ji ber ku ev çand û ev hafizaya kolektîf têk neçe.
Ana dilinde eğitim alamayan ancak Kürtçe öğrenmek isteyenlerin alternatifi Kürt Dil Kurumları oluyor. Mezopotamya Dil ve Kültür Derneği bu kurumların başında. Her yıl binlerce öğrenciye Kürtçenin farklı lehçelerinde eğitim veren MEDDER, Kürtçe'ye dönük birçok çalışma gerçekleştirse de kimi zaman yetersiz kalıyor.
Van karan kamî karê saziyan tenê nîne. Sazî bi serê xwe wê çi bike? Yani tamam em hîndekariya ziman dikin. Komeleya me salê du hezar kesan jî di wî warê de hîndekariyê de derbas dike, rast e. Wek din komeleyên din jî hene lê bi milyonan însan bi pişaftinê dane. Yani hezar û milyon bide berhev çawa wê bi ser dikeve? Rastî heta ziman statiya xwe negire, nebe zimaneke fermî, heta nebe zimanê perwerdeyî, mixabin wê bere bere kêm be.
Kürtçenin son zamanlardaki en büyük sorunuysa günlük konuşmalarda eksilmesi olarak görülüyor. Öyle ki aile arasında bile kullanım oranı günden güne azalıyor.
Kurdên ku li Tirkiyeyê dijîn bere bere axaftina Kurdî kêm dibe. Em wî dikarin bêjin. Yana heye, hê jî heye, wê rêjeya wê pir ketiye. Malbat gere wî hewlê bidin ku Kurdî hînê zariyê xwe bikin, ew bikin. Kurdî zimaneke şêrîn e, zimaneke fire ye, yani dewlemend e, qada cîhanê de a zimanan de a heştemîn de cî digire. Jî bûne yani divê em Kurdî bibin.